Dansiyonu çalıyor. Lay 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 lay. lay. Ardıçı da deniz. Tabii ki hay hay yaptırın elleri hom tek lay lay yanıma gelsene lan erimde sok day Düyürdüm bak. Düdük salınca fırladı dansiyon lastik bitiyor, Biziz şampiyon. Durduma bir İngiliz dal kurban bana atmış biri para kursu yok. Tayılar harika beterim beteriye bakasetaslar sokakı duyuyor teri. Hele bir de yenirsek arıya benzerim. Bir dansiyonu dalıyor ne de şekeri. Biz Spider-Man. Oktay ben tem görüşme. İngilizce'den devam ediyoruz 1 de sizde Trabzon işi cün yuvarızın yazı Gamaların hepsi ayarlı tamam ama başka oluyor kartalım beyaz yeah. Sürte sürte geliyo senon parlanı 6 gol 55 şanak ayarlı. Ve kurdu gibi bu da Trabzon Bizde çıkamalar harbiden ayarlı What? partaça aynı yamışka Yalan mı ya da yarını başka Evet Demirsoy bu işte de başka Bizim gençlerin deli akıyor gene az yukarıda Erdoğdu camı yanı yeni mahalle Farazası daha bu yanı ve bir Hiç sorma, Arak'ta arasın az geride yamura Şampiyonuz bu sene çok defansif Senin Allah'ına gideyim ben amşik Kim süper ligi sarmış bir sancı İçinden geçti Abdullah Avcı <laughs> Tatlı bir viraj kaçar mı fırsat Antenim aklım ince bir tesisat Anladınız siz, ileride var ki lan öyle bir kasist Tesisat açık, gidiyorum Partisi bilemem anlaymışsın Ar her kırk kırmızı oldu mu yes tomatis Güzler manyak taşıyorlar rakıya Aşı oldu bismillah Türk'e bak Sıkıntı yok rahat ol, beni bir Sırak satabat tatabat yandık başka Ayar bozuyor bu ikili çok şekil Lokta yaz ama önümden çekil Az daha söyleyeyim sırasına gelecek Sanki sen başbakan da ben vekil Söylemiyorum oğlum La kanki devam etsene parçaya Özür diliyorum tamam kaçmaya Lokta yeter biraz da sen söyle Bayliysin gıcıklık yapmaya Bize her yer Trabzon değişmez maraton vezirleri eğilmez Yendik mi maçı meydan olsun Yakalım her yeri inan fark etmez Trabzon özel çılgın gençler Dört bir yanda yankılanır sesler Atkılar atıldı tutuldu eller O sene bu sene yankılandı sesler Maç günleri hiç çekemem kapris Görüş mesafesi bir metre var siz deliniyoruz tabi hem de çok pis Orta sahada top bekliyor siyopis Yan yan geliyor peçin oğlu devran Yatıyor plastik bağdır baylan Bu işin vakkosu Trabzon aslan Çok sekiyorum ben kesik çaylan Çektik gamaları hepsi tek sıra Ortam on numara devam gır Yolda ilerliyoruz hep gıra gıra Bir gurta doyamadım bir de pırpıra Kalkın batanlı kızlara atarlı Kızdırmayın sakın atar sigortası Orakta saldırır atarsa kafası Bende kıza yazarsam atarım la makası Yer yerinden oynasın yarısın Keşfet Instagram yerini alsın Yakalım bu şehri gamalar yansın Veda ediyoruz hadi size bay bay Bizi bırak da senin baban da bay Film gibi sanki 3-2-1 kayıt Her şey geçtik hop tek lay lay